Katıl ailesi merhaba. Neden bazı işleri yaparken sıkılırsınız, bazı işleri yaparken keyif alırsınız? Neden bilgisayar oynarken sevgilinizle vakit diye geçer, dişçi koltuğunda, doktor beklemesinde vesaire iş uzar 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 ya da bankada bir saat sıra beklediğinizde size bir ömür gibi gelir. Bunların hepsinin arkasında bir tek şey var. Dopamin. Bu kanalda 3 kere daha bu konuyu, bu nörotransmiteri misafir etmiştik. Dopamin denilen şey sizin beyninizin olayları doğru kavramasını ve keyif almasını sağlıyor. Aslında dopamine haz alma transmitörü deniyor. Hayır, sizin ne kadar haz alacağınıza beklenti yaratan. Yani şöyle söyleyeyim size, hani derler ya nefsini kontrol etmek. İşte o bu dopamin. Sen bir bardak su şurada duruyordur. Ya of çok susadım ama <laughs> ya da televizyonun kumandası şurada duruyordur. Ulan bir uzansam kanalı değiştiririm ama işte o uzansam ya da uzanmasam fayda maliyet analizini yapan şey dopamin. Neden? Dopamin denilen şey beyninizde salgılanan bir nörotransmitter. Yani bir salgı, küçük bir ödül salgısı. Sizin beyninizde keyifli şeylerin ne kadar değerli olduğunu, güzel olduğunu söylüyor. Bu maalesef eylemlere göre değişiyor. Bir şeyin yeni ve eski olmasına. Yani ilk telefonu aldığınızda dopamin bolca salgılanıyor. Ödül. Bir şeyi yapmanın hazın birimi. Yani bir araba 100 bin liraysa işte sevdiğinin bir gülücüğü ilk başta 5 dopamin. Ertesi hafta 4 dopamin. Bir yıl sonra 1 dopamin. <laughs> Düşüyor değeri. Dolayısıyla sen bu örnekle başladığım için üzgünüm. Erotik bir şey izlerken, eğer ki bunları izleyen bir insansan, eğer bunlardan keyif alan bir insansan, ilk kez gördüğün bir erotik film ya da pornografik görüntü 10 dopamin veriyorsa aynı görüntüyü ikinci kez izlediğinde 7 dopamin alıyorsun. Tekrarlarında artık o öyle bir yere geliyor ki hiç dopamin salgılatmıyor. O yüzden başka bir görüntüye geçiyorsun. Ama burada da kitaptan devam edeyim aynı örneğe. Yeni bir kitabı alıp da ilk kez okumaya başladığında, garanti sevdiğin bir yazarın bir kitabı, aldığın dopaminle ikinci kez aynı kitabı okumaya çalıştığındaki dopamin aynı değil. O yüzden sevgilinle de arkadaşınla da işte sevdiğin insanlarla da ya da yeni aldığın telefonla tekrar buluşman sana keyif vermiyor. Çünkü beyin çok çıkarcı. Diyor ki bu işten benim çıkarım ne? Her yapacağın şeyde sabah kalkacaksın ya. Kalksak bana çıkarı ne ki bunun diyor beyin. Yat diyor ya. Yat diyor, ben dinleneyim. Bir de senin saçma sapan hareketlerine uğraşmayayım. Arkadaşlarla bir yere gideceksin. Beyin diyor ki benim çıkarım ne? Kaç dopamin? Ben dopamin salgılayamayacaksam, mutlu olmayacaksam gitme. O yüzden o pantolonu geçirirken arada derede kalıyorsun. Çok daha farklı bir örnek vereyim. Bazen de dopamin çok küçük kararsızlıkları ayarlıyor. Mesela 2 lahmacun mu, 3 lahmacun mu?
Çok arada kalıyorsun. Ya 2 söylesem doymayabilirim. 3'te fazla geliyor. Hiçbir firmada 2,5 lahmacun <laughs> yollamıyor sana. Beyin orada alacağı keyfe bakıyor. Diyor ki iki lahmacun söylersen keyif alırız, yeriz. 3 lahmacun söylersen yine keyif alırız. Ama ziyan olacağı için de belki vicdan azabı çekeriz. O da mutsuzluk olarak yansır. O zaman da mutlusuzluk gibi bir arada bir kavrama düşüyorsun. Mutlu mu olacağım, mutsuz mu? Mutlusuzluk. İşte tüm bunların arasında dopamin dediğin şey senin bir insana iyi davranman. Yani birisi geldi bir iyilik istedi. İşte dopamin detoksunu anlatacağım, merak etmeyin. Niye bu kadar dağıttım, toplayınca görürsünüz. Birisi senden bir iyilik istedi. Şöyle bir bakıyorsun. Buna iyilik yapsam. <laughs> Yani işte muhasebe orada çalışıyor. Buna iyilik yapsam bana ne çıkarı var? Burada iyilik yaptığınız kişi eğer ki çok aciz birisi ise ve karşılığında bir şey alamayacağınız garanti ise, mesela küçücük bir çocuk geldi, dedi ki abi dedi karşıdan karşıya geç, abla dedi karşıdan karşıya geçmek için bana yardım eder misin? Şimdi burada yani hiç kimse etrafta olmasa bile eğer ki <laughs> buzağı değilsen o çocuğa yardım edersin. Küçücük bir çocuk karşıya geçecek. Ve sonunda onu karşıya geçirdiğinde kendini kahraman hissediyorsun. Küçük bir çocuğu ezilmekten kurtardım. Ama birisi geldi yanına, sağlıklı, güçlü, zeki bir insan. Ya bana karşıdan karşıya geçmeye yardım eder misin dedi. Huylanıyorsun. Ne oluyor diyorsun ya. Hele ki böyle elini, o da çocuk gibi elini tutmaya falan kalkarsa ürküyorsun. Çünkü beyin bu sefer dopamin değil adrenalin salgılıyor. Diyor ne oluyor ya diyor. Bu işte bir <laughs> gariplik var. Hali vakti yerinde diyor. Bütün bunların içerisinde bilmemiz gereken şey sizin keyif alacağınız şeylerde salgılanacak dopaminle, büyük dopaminle küçük dopamin arasında hep büyüye kaçmanız. Örnek, sabah kalktınız, enerjiksiniz, ders çalışmaya hazırsınız ya da ofiste işte çalışmaya hazırsınız. Hadi bakalım, hop telefona bildirim geliyor, bilmem ne maçı ertelendi. Ya da bir bildirim geliyor, kar geliyor. Ya da bir bildirim geliyor, işte çok önemli gündemden haber, magazin bir şey. Hoppa. Şimdi onu okuyup ona bir 5 dakika ayırmakla yeni bir haber ya alacağın dopamin 10 dopamin. Derse başlayıp dersi yapıp vicdanı rahatlatmak, sorumluluğunu yapmakla 1 dopamin alacaksın. 10 dopamin, ders çalışmak 1 dopamin. Beyin diyor ki ya hadi diyor şu 10 dopamini alalım, 1'e bakarız. Baba kaçmıyor ki diyor. Hadi diyorsun. Biraz acıktın, miden ezildi. Hadi bir 2 dopamin de oradan alalım. Yine bir dopamin orada bekliyor ders. WhatsApp'ta bir pıt pıt mesaj geliyor. Aa, şununla yazışayım. 2 dopamin oradan. Birazcık bilgisayarda azıcık bir şey oynayayım tablette. 10 dopamin. Onu yapayım, bunu yapayım falan. Bir bakıyorsun ki o ders hiç gelmemiş. Peki dopamin detoksu nasıl çalışıyor? Aha da geldik zurnanın zırt dediği yere.
Dopamin detoksunda ilk önce sana dopamin veren, kolay dopamin kazandığın her şeyi 2 günlüğüne 48 saatliğine kesip atıyorsun. İlk gün şok olacaksın, ikinci gün önemli zaten. İkinci gün dayandın mı süpersin. Bu şeye benziyor yani <laughs> Necmettin Bey'in bir 10 milyar basacaksın şak bir 10 daha gibi. İlk önce sana süper dopamin verenler neler? Burada çok sevdiğin dizinin 55 sezonunu izlemek dopamin. Kes. Yok. Çünkü dopaminin temelinde ilkel insana dönüşmen var. Ya açık avlan demiyorum yani mızrakla geyik kovalama ama elektrik ve internetin olduğu şeyleri kesip atıyorsun. Yok. Tablet yok. İnternet yok. WhatsApp yok. Yok, bunların hiçbiri yok. Bunu çok çok zengin insanlar doğaya kaçış falan diye üstüne on binlerce lira verip gidip yapıyorlar. Adamın telefonunu falan alıyor. Seni detoksa soktuk. Ruhunu detoks edeceğiz. Ya evinde bedava yol işte. Elektrikli, ya elektrik dedim bu arada ders çalışmak için lambadan da kâr etme artık. Bahsettiğim şey cep telefonu, tablet, internete erişen ıvır zıvırlar, televizyon dizileri, televizyonun kendisi, radyo, bunlar. Bunların hepsini kestin attın mı 48 saatliğine? Beyin <laughs> şaşırıyor, şok diyor, ne oluyor 10 milyar. Beyin diyor ki, lan diyor dopamin bulamıyorum, bir kafa gidiyor beynin. Dopamin lazım, bir yerden mutlu olmam lazım. O zaman o bir dopaminlik kitap var ya, okumaya üşendiğin kitap. Ya bunda gideri var, <laughs> var, var diyor. Ya bu da fena değil. Hani çok çok yakışıklı ve güzel insanların olmadığı yerde daha az güzel ve yakışıklı insanların şansı artar ya. İşte o kitabın da şansı artıyor. Şöyle hayal et. Kendini Anadolu'da elektriğin, internetin az ulaştığı böyle yerler var biliyor musun? Mesela e-derse giremiyorlar. Online derse. Var yani böyle yerler. İnternetin olmadığı bir yerde hisset. Cihazların da çekmiyor, şarjın da bitti. Bir dağ evindesin, köy evindesin ve orada da sadece kitap var. O okumayı ertelediğin kitaplar var ya, onlar. Ne yapacağım? Boş oturacağım. Bir süre sonra diyeceksin ki ya bir parça bir kafa güzel olsun bari okuyalım. İlginç bir şey vardır belki. 3-5 çıkar. İşte o dopamin detoksu. Eğer dopamin detoksu yaparsanız o zaman sıkıldığınız işleri daha keyifli yaparsınız. Tercihan haftada bir gün, İngilizce kelime kullandığım için özür dilerim, off. Haftada bir gün boş bırakırsanız, teknolojiyi komple keserseniz, ki bunu ben başarabiliyorum. Komple keserseniz daha sonrasında ertelediğiniz işleri öne çekersiniz. Ya da tam tersine şunu yapabilirsiniz. Ben bunlardan vazgeçmeyeceğim ama gün içerisinde bir saate ya da 2 saate koyacağım bunları. Bütün WhatsApp yazışmalarımı şu saatte yapacağım.
İşte bu kadar iradeli olursanız da buna da dopamin detoksu deniyor. Dopamini terbiye ediyor. Dopamin artık sizin köpeğiniz oluyor. Şimdi uzak durmanız gereken yiyecek şeyler de var maalesef. Şu an ekranda şekerle kokainin beyinde nerede ne etki yarattığını görüyorsunuz. Şeker ve kokain de aynı miktarda dopamin salgılatıyor. Ve aynı yerlerden. Lütfen gün içerisinde şekerli bir şeyler, ambalajlı gıda yiyerek dopamin, o dopamin detoksunuzda işte bu da var. Gofretler, çikolatalar, ne bileyim o saçma sapan oreolar, moreolar, bunları da keseceksiniz. Hocam ölelim mi? Vallahi öl ölme. Zaten kanser ediyorlar. Düşünsenize neden doğum günlerinde pasta kesiliyor? Niye çoban salatayla gitmiyorsun? Neden karnıyarıkla, zeytinyağlı dolmayla? O da zor. En dandik pasta bile size mutluluk veriyor. Üstelik doğum gününüz olmasa bile birisi pasta getirdi mi ya da dolapta pasta gördünüz mü mutlu oluyorsunuz. Çünkü hep güzel özel günler pastayla aklınıza giriyor. İşin içinde şeker var. Kusura bakmayın, eğer bu detoksu düzgün yapacaksanız şekerden de uzak duracaksınız. Şöyle düşünün. Birisi size doğum günü pastası getirdi. Ya işte senin için çok güzel pasta aldım. Bir dilim kesiyor, önünüze koydu. Ya işin pasta olmadığını ispatlayacağım şimdi size. O pastanın o meyveli çikolatalı katlarını kestiniz çatalınızla, ağzınıza attınız. Sıfır şeker. Tatlandırıcı denilen sahtekarlık bile yok. Hiç şeker yok içinde. Tuzlu falan demiyorum bak. Hiç şeker yok. Sıfır. Kendinizi kandırılmış hissettiniz değil mi? Çünkü beyniniz o şekerden gelecek dopaminden mahrum kaldı ya, çıldırıyorsunuz şu an. Aldatıldım diyorsunuz. O yüzden eğer dopamin detoksu yapacaksanız internet, elektrik ıvır zıvır kestiniz. Erotik şeylerden de muhtemelen uzak duracağınızı düşünüyorum. Çünkü cinsellik de aynı şekilde dopamin detoksunda var. Büyük dopamin veren yerler ve çöp gıdaların hepsi yasak. İşte böyle konsantre olamadığınız şeylere hem daha iyi odaklanırsınız hem de daha iyi vakit ayırırsınız.